Durum vahim. Ora tıklım tıklım dolu. Siktir ya. seksen iki.
Oo.
Aldı beni.
Yani.
Lan. Aşağıya atlamadan havada öldüm. Ne oldu? Niye çıktın?
Kolibri'yi alacağım.
Hı.
Alabilirsek. Offline olmuş gene. Göremiyorum.
Yukarıya çıkmışlar.
Ich habe eine Handgranate für Sie.
Hı? Bizim squad'a geldi direkt. <laughs>
Saf ya.
Abi bu silah yirmi mermi yetmiyor ya.
O ileride elli olacak. Siktir git. Abi haritanın sonunda yatmayın ya. Şu huyunuzu bırakın. T D mi oğlum bura? Git Conquest'te bir bayrağın kenarında yat. Conquest'te git oyna. T D M'de yatmak nedir ya? Ne aptal insanlar var ya.
Sen çıktın mı lan?
Abi Kolibri gelsin diye squad açtım. Manyak sizin squad'a girdi, <laughs> beni tek bıraktı.
O da bizim squad'a. <laughs> Eee, hadi bakalım.
Pompalı var Allah korusun. Kim sıkıyor öyle pat. Ya.
Vur vur sismin içinden vur vur.
Oha abi sistem vuruyor, bu ne ya?
O yeni çıktı ya.
Lan.
Siktir, mermi bitti. Ay jungle'ına sokayım. Kolibri Fransız acı. Abi şarjör bitti ya.
Adamlar da kaldırdılar.
Oha. Ulan Talha jungle var abi desene.
Ben ne olduğunu anlamadım bile.
Kalk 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 kalk. Gel.
Eee hadi orada tarıyorlar zaten.
Fena tarıyorlar.
Ha.
Erkan abi affetmiyor da. Dur bak.
Öldüm dört kere.
Yapma yapma. Şu hareketi yapma be Talha.
Ne hareket abi doğdun?
Oğlum niye sıktın direkt? O kekolar görmediydi. Yatıyordum orada. Aa geliyor. Bekle bakayım. Anam gittim. Yukarıda jungle var hala.
Ne, ne dans. Abi kaça kaça Son Goku gibi adam kaldırmaya çalışıyor ya.
Tiş.
Niye olabilir bir tane.
Ya
Nerede öldün lan? Kim vurdu?
vallahi anlamadım. Bizim yerde bizim her zaman olduğumuz yerden vurdu. Level yedi.
Level yedi ise vurur. Beni de vurur şimdi deneyeyim gene.
Keine Sorge, ich helfe dir.
He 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 he. Şarjör kalmadı aman Allah'ım.
Ammaya doğru uzuyorum.
Ulan.
Tüh. Takıma bak ya. Sirk gibi.
Abi level on iki. Type yüz ile beni vurdu. Elinde iki A var. Canım az.
Level on iki bu. Vurmasını iyi bilir. Sen mermi diye oradakine mi gittin?
He.
Ben arkaya dolandıydım. Ben de diyorum bu adam nerede öldü?
Ya arkadaş.
Aslında jungle alıp temizlemem daha mantıklı. Sen şu kim ya? Dur. Attım sisini. Direkt kaldırma hacı kimseyi. Sisin yoksa siktir et ölsün. Yapacak bir şey yok çünkü. Şu eleman ölürse silahını alacağım, kaldırma. Ne bu, sniper var, tamam. Arkadaş seni vursunlar kaldıracağım. Sen ölmene bak hadi. Rahat rahat öl. Eleman aşağı mı gitti? Ercan abi ammo paket atsana oraya. Ah gitti ya. Atladım. Talha gel gel. Dolanalım. Ananın arkadan patküt vuruyor adam.
Gelemedim abi.
Seni görmedim mi zannettin Keko? Gel. Şu sesi bir doldurayım, geliyorum.
Adam har.
Orada bekle hacı öyle. Bizimkiler de bilmiyor orada ne olduğunu. Gelip seni kaldırırken ölsünler, tamam mı?
Orospu çocuğu.
Sen neredesin Talha? Oo.
Bıçakladım orada.
Bıçakladın mı? İyi yapmışsın.
Aha.
Giriyorum.
Ya Allah Allah.
Ya öl. Allah kahretsin. Adamın önünde kaldım. Üç kere vurmuş beni bu top. Öyle mi? Vay be.
Abi bir şey var zaten abi. Yani yüzde yüz. Tut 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 vuruyor.
Allah izledi bir şey yok diyor. Ben de alayım şu jungle'ı. Üç kere vurmuş beni.
Öbür haritada oynayamadı zaten.
Öbüründe çok karambol vardı hacı. Bunda biraz daha rahat oynayabiliyor.
Hı.
Takımda da zaten embesil olduğu için
Şu T L D var.
adam vuran yok.
T L D'ler var.
dörde dokuz, üçe onlar falan dolu bizde. Rahat oynayabiliyor adam. Koşa koşa gezebiliyor.
Yani.
Gel şu yukarıyı bir alalım Talha.
Hepimiz var.
Biri daha gitti abi. Yolda giderken adam ölüyor ya bizden. Sen öl bakayım. Talha yukarıya geldim. Gel abi sen de aşağıdan gelenleri vur. Bir burada deneyelim şansımız yoksa ineceğiz zaten.
Tamam.
Belki bir ihtimal toplu karşıdan yakalayabilirsem. Çok iyi.
Sağdan soldan çıkıyorlar. Vurma vurma vurma.
Vurdum onu. Vurdum onu. O sisi atanın ben ta amına koyayım. Piç etti orayı.
Yok sen
Bizim eleman aşağıda ölmüş de gitmem oraya, gidemem yani.
Ya,
Adamlar yukarıya gelecekler. Sesleri geliyor. Oo, başka yerden vurdular. Sol tarafa almışlar. Bizim elemanları buraya almamamız lazım ya. Gitmesi lazım buradakilerin. Kalabalık yapıyorlar. Helal sana.
Adam
Abi onu kaldırmak için sis attın ya, oradan kim gelirse göremiyorum. Bırak gebersin kalsın orada yani öyle. Az önce de orada sis var diye oraya bakmamıştım mesela. Sonra sniper vurdu. Sis dağılır dağılmaz. Ercan abi karşıdan vurdular seni, orada mı adam?
Kar- karşıda Leviskan var. Şu kilisenin bahçenin önünde.
Tamam.
sağda da adam var.
Gel hadi. Ay, hala orada iki kişi olması lazım. Biri solda da ben gittim. Gene köşeden sniper'la vurdu herif beni abi.
Bir kaldı ondan.
Oraya bakarken. Bizim adam sabit duruyor. Bu bukta mı lan bu? Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor lan yanımızdaki?
Yo, duruyor. Sadece oturuyor.
yirmi altı otuz iki fark beş. Daha sniper var. Dur bakma bakma bakma, halledeceğim. Vurdum. Orada bir tane adam var. elli yedi benden. Görünmüyor şu an. Biri daha gitti. Biri daha gitti. Adam yukarı gelecek. Baskına geliyorlar. Biri daha gitti.
Güzel ya.
Benim durum vahim.
Kimse kalmadı, kimse kalmadı.
Asiktir. Can kalmadı benim de. Bakalım.
Mediksin. <laughs>
Biliyorum da yanıyordum ya, basamadım.
Aha. Aynen. O çok güzel.
Aldım ikisini de.
Daha var, bir daha var.
Bir daha var da seni alayım, yukarı gitmem lazım hızlıca.
Öldü öldü.
Aha bomba atamadım. İyi be, buktaymış.
Ya.
Ercan abi vurdular aşağıda gene.
Bir kaldı.
Ölüm hızınıza yetişemiyoruz ha takım olarak.
Burada var, burada var. Kan var.
Nerede abi?
Önümde, önümde. Şurada.
Hmm.
Şu abi ölenleri kaldırsa bizim takımdakiler yetiştireceğiz ya. Yok, kaldıran yok. Kaldıran yok.
Nereden vuruyorsunuz lan? Nereden vuruyorsunuz?
Attığımı vurmam lazım benim şu an ama adam görmüyorum.
Nasıl ölmüyor ya?
Artık köşeyi sislemeyin.
O taraftan geliyorlar.
Kurban olayım sislemeyin. Kaldırmayın daha iyi.
Oradan geliyorlar abi. Benim öldüğüm taraftan.
Şu an bekliyorum. Senin öldüğün yeri arıyorum. Gördüm. Bekliyorum abi.
Hı, o taraf abi.
Çıkarsa vuracağım. Gelen giden yok şu an.
Şu bak sol taraftan. Sol taraftan geliyorlar.
Tamam, birini gördüm, vurdum direkt. Mümkünse bıçak atın beyler. Eğer böyle yakın bir yerdeyseniz sokun bıçağı ölsün direkt.
Tamam. Ya
Kaldırabildiğiniz kadar adam kaldırın.
bak bir tanesi de köşede bak. Dur spotunu atacağım. Sniper'la bakıyor sana şu an.
Flare attı bizden biri atmış.
Burada bak abi. Sürekli spotluyor orayı. Orada bir sniper yapıyor.
Ben şuraya bir bakayım dur. Görünmüyor burada.
Ne öyle oder nicht neyse. Yatıyor duruyor.
Biri daha gitti.
Ulan.
on bir on üç gayret.
Bak ya.
Aha yukarı geldi. Vurdum. Kalk lan çabuk. Abi bir sağına soluna bakmıyorsun. Bir boka da yaramıyorsun. Yanımda dikiliyorsun ya.
Gördüm birini daha.
Hepsi orada abi. Arka, arkana bak abi. Dalıyorlar.
Biri daha gitti.
Öne yukarı çıkacak mı?
Biri daha gitti.
Yukarı çıkabilir abi.
Kanka bekliyorum. Şu eleman sizi bir kaldırabilirse var ya şahane olacak. üç sekiz oldu. Ölmeyin be koduklarım. Ölmeyin be. Ölmeyin be artık. Ölen bir de sağ klik yapıyor. Yok böyle bir aptallık ya.
Oha doksan yedi vurdu. Öldü.
iki üç. Abi ben de koşuyorum artık, yapacak bir şey yok.
iki, iki.
Ben öldüm. iki iki. Üstümde adam ölümü tarıyor hacı. Çabuk. Hadi be. Ölümü tarıyor, yukarıya doğru geliyor size doğru. iki sıfır. Oh be.
Oo.
Son anda öldüm ama yetti. Güzel. Easy deme lan, easy deme.
<laughs> Ne yapacağım benim?
Şu anda bir tarafımdan ter geldi yemin ediyorum. Şu an bir tarafımdan ter geldi yani.
Aynen. <laughs> Kaçtı adam da.
Rat demiş. Siktir. Kaçmasın kaçmasın, yok öyle.
Hmm.